Öğretmen atamalarında yeni bir dönem başlıyor. Artık atamalarda mülakat sistemi sona eriyor. Bu kapsamda Milli Eğitim Bakanlığı Milli Eğitim Akademilerini kuruyor. Öğretmen adayları bu akademilerde on dört aylık bir eğitim alacak. Peki akademiye ilişkin ayrıntılar neler? Bunu konuşacağız. Yayın konuğumuz Milli Eğitim Akademisi Başkanı Cevdet Vural. Sayın Vural, hoş geldiniz yayınımıza. Milli Eğitim Akademisi ile ilgili çok konuşuldu. Öğretmenlerin burada nasıl bir eğitim alacağını sorsak size neler söylersiniz?
Evet, öğretmenlerimizin hem memuriyete hem mesleğe en iyi şekilde hazırlanacağı bir eğitim tasarlıyoruz. Eğitimin genel yapısı, ortak noktaları belli ama branş bazında da farklılıklar oluşacak. Öncelikle şunu söyleyeyim, biz atadı, atayacağımız matematik öğretmenine tekrar matematik anlatmayı planlamıyoruz. Yani alan bilgisine girmeyeceğiz. Ama alan eğitimi dediğimiz zaman, yani o dersin nasıl işlenebileceği, kendi e, hitap ettiği öğrenci kitlesine nasıl aktarılacağı konusu e, ön plana çıkacak. Bu e, alana biz alanın özel eğitimi diyoruz, alan eğitimi diyoruz. Alan eğitimi ağırlıklı ve uygulama temelli bir eğitim planlıyoruz ama bunun yanına günün gerektirdiği diğer konulardan da mutlaka yer alacak. Özellikle dijital beceriler, yapay zekanın eğitimde kullanılması gibi, özel eğitim becerilerinin desteklenmesi gibi ilave konularımız da olacak.
Peki e, Milli Eğitim Akademisi seksen bir ilde kurulacak mı ve bu sistem nasıl işleyecek, akademi binalarının kurulma sistemi?
seksen bir ilde başlangıçta Milli Eğitim Akademisi'ne bağlı eğitim uygulama merkezinin açılmasına ihtiyaç yok. Hali hazırda şu an halen kullandığımız binalar var. Daha önce Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü olarak hizmetçi eğitim merkezlerimiz vardı. Bunların hepsi eğitim uygulama merkezine dönüştüler. İlave binaları da e, şu an değerlendirme süreci devam ediyor. Şunu söyleyeyim, çok yoğun bir talep var. E, hemen hemen bütün illerimiz kendi ilinde akademiye ait bir merkezin açılmasını istiyor. Ama biz teklifleri değerlendiriyoruz. Amaç açısından en uygun binaların olduğu illerde eğitim uygulama merkezlerimiz açılacak.
Peki siz e, akademi başkanı olarak Milli Eğitim Akademilerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Aslında bu öğretmen atamalarına yeni bir soluk getiriyor. Neler söylersiniz?
Aslında herkes hazırlık eğitimi temelli bir tartışma yürütüyor ama Milli Eğitim Bakanlığı aslında öğretmenlik sistemini baştan aşağı yeniden yapılandırdı. Mesleğe giriş, mesleğe kabul, meslek öncesi eğitim, meslek içerisinde ilerleme ve kariyer basamakları, kişisel ve mesleki gelişim gibi Birçok birbiriyle ilişkili sistem, süreç yeniden yapılandırıldı bu aşamada. Hazırlık eğitimi bunun bir parçası ama bunun yanında biz yönetici yetiştirme işini de artık akademi üzerinden yapacağız. Bundan sonra okul müdürü, müdür yardımcısı olmak isteyenler akademiye sınavla seçilecekler ve atanacağı okul türüne uygun bir yöneticilik eğitimi sertifika programını tamamlayacaklar. Yeniden sınava girecekler, başarılı olanlar okul yöneticisi olarak görevlerine başlayacaklar. Bunun yanında diğer tüm ünvanlar, müfettiş, uzman, şube müdürü, genel idarede çalışan diğer personel için kişisel ve mesleki gelişim merkezi olacak akademiler.
Peki şimdi burada on dört aylık bir eğitim olacak öğretmen adaylarına yönelik. Burada öğretmen adaylarının yetiştiricileri de olacak. Milli Eğitim Akademisi'nde eğitim verecek öğretmenler nasıl seçilecek?
Biz ona eğitim personeli diyoruz. Sözleşmeli eğitim personeli pozisyonu oluşturduk çıkardığımız kanunla. Çeşitli kaynaklarımız var, eğitim personeli kaynağı. Başta üniversiteler, üniversitelerde doktor, öğretim üyesi ve üstü ünvanlarda olan kişiler bize akademide eğitim personeli olabilecek. Ama ana kaynaklarımızdan bir tanesi görev başındaki öğretmenler. Öğretmenler, öğretmen yetiştirme sürecine dahil olacağı bir dönemle karşılaşacağız. Uzman ve baş öğretmen ünvanına sahip öğretmenlerimiz yapılacak çeşitli değerlendirmeler sonucunda eğitim personeli olarak istihdam edilebilecekler.
Çok teşekkür ederiz T R T Haber'e özel yaptığınız bu açıklamalar için. Yayın konuğumuz Milli Eğitim Akademisi Başkanı Cevdet Vural'dı. Kendisiyle bu yıl ilk defa kurulacak ve on bin adayın istihdam edileceği Milli Eğitim Akademisi'ne dair detayları konuştuk diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.